Herkese selamlar dostlarım. JON Thorin kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım saatler 3'ü geçti ve günlük combo kartlarımız belli oldu. Şöyle gelin birlikte combo kartlarımızı bir alalım. Dostlarım ilk kartımız P2P Trading Market bölümünde en aşağıda şöyle bakın sol tarafta bu kartımızı bir level yukarıya çıkartıyoruz. Ardından dostlarım ikinci kartımız için Specials bölümüne gidiyoruz. Ve şöyle altta bakın NFT kartı var dostlar. Bunu da bir level yukarıya çıkartıyoruz. Ardından üçüncü kartımız için yine Specials bölümündeyiz dostlar. Şöyle App Center Listing var dostlarım. Bunu da bir level yukarıya çıkartıyoruz. Ve ardından 5 milyon ödülümüzü alıyoruz dostlarım. Hayırlı olsun. Şöyle gelin birlikte kartları kilitli olanlar için gereksinimlerinden bahsedelim dostlarım. Şöyle market bölümüne geldim. Eğer dostlarım P2P Trading kartı sizde kilitli ise alt tarafta KYC kartını 7 level yap diye yazar. Şöyle KYC kartı içinde gelelim legal bölümüne. Eğer trading kartınız kilitli ise bunu 7 levele çıkartırsanız açılır dostlarım. Special bölümünde de bir gereksinim daha var. Şöyle geliyorum. <clears throat> NFT kartı için dostlarım sizlerden Trading 100x kartını, Margin Trading 100x kartını 10 level yapmanızı istiyor. Peki o nerede dostlarım? Şöyle PR Team bölümüne geldim. Çok pardon, PR değil, Market bölümüne geldim dostlarım. Margin Trading 100 kartı. Dostlarım bunu 10 level yaparsanız NFT kartınız da açılacaktır. Bunu o şekilde alabilirsiniz. Son kartımıza dostlarım App Center kartında da herhangi bir gereksinim yok. Direkt açık bir şekilde satın alabilirsiniz. Bu şekilde kartları tamamlayıp 5 milyonunuz şimdiden hayırlı olsun dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.